2011 yılında görkemli bir düğünle evlenen Alişan ve Buse Varol çifti ayrılık iddialarıyla gündeme geldi. Çiftin 1 yaşındaki kızları Eliz için eşinin düzenlediği partiye katılmayan Alişan, kendi ailesiyle sade bir doğum günü kutlaması yaptı. Buse Varol ise beni kimse eve davet etmedi açıklamasını yaptı. Kızı için İstanbul'un en lüks otellerinden birinde organizasyon düzenleyen Buse Varol, doğum günü partisine Filipinli 3 dadısıyla birlikte geldi. Daha sonra sosyal medya hesabından Buse Varol dadılarına teşekkür etti. Öte yandan Alişan'ın çocukları için tuttuğu 3 dadının maaşları da ortaya çıktı. Dadıların aylık 20.000 TL maaş aldığı öğrenilirken toplamda Alişan'ın aylık dadı masrafının 60.000 TL olduğu öğrenildi.